Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafamızdan o görev oluşturarak o görevi yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen oluşturmaya başlayalım. Evet, benim aklıma bir şey geldi bile. Ama böyle olmaz ki hemen böyle. Burada 10 gol at görevi. Hadi. İstediğin yere atabilirsin. Gol! Bu arada arkadaşlar, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun hepinizin. Benim de aynı şekilde. Evet, bir tane gol attık. Hop, ikinci gol geldi. Hemen harikamızı bakalım. Bu arada arkadaşlar görevler gittikçe zorlaşsın ben. Yok ya, öyle bir şey olmasın yoksa video... Ha, gittim gittim ya. Puh. Ankara Messi, Kara Messi, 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 gol! Evet, 4 tane gol atmışız. Ankara Messi, Kara Messi, Ankara Messi, gol! Ve Ankara Messi gol değil, gol değil, gol değil. Gol atamıyor. Ne oluyor arkadaşlar? Bu arada burnum tıkanı, bir geçmiş olunuzu alırım ya, gir artık. Allah Allah. Heh, girdi be. Kaç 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 kaç. 6. Bu yeniden mi başlatıyor arkadaşlar? Az önce 7 falan değil, 8 değil miydi? Hop. Go. Ben bunu favorilere almamış mıydım? Hop. Yapamadım. Ankara Messi. Yok. Cristiano Ronaldo diyek lan. Ronaldo'yu sevenler like. Ya, Ronaldo'yu sevenler Ronaldo'cular yoruma, Messi'ciler de yoruma. <laughs> Herkes yoruma arkadaşlar. <laughs> Tabii ki de ben evet görevimizi başardık. 10 tane görev yaptık tabii ki. 10 tane görev yaptık. 10 tane gol attık arkadaşlar. Bu arada size bir şey göstereyim. Şuradan da altın şeyi alabilirsiniz. Orada kapıyı kapattım. Gördünüz mü bilmiyorum. Şuradan da bir tane bug var arkadaşlar. İsterseniz yani lambaların üzerine çıkıp ağaçtan ağaca gidebilirsiniz maymun gibi. Tövbe estağfurullah. Tabi girerse. Heh, bakın arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bir kere deneyeceğim. Yapamazsam. <coughs> Evet arkadaşlar, ikinci görevimiz ne olsun? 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 Aha buldum. Arcade'de 6 tane 6 tane 6 tur araba sür. Hadi bakayım. Arkadaşlar maalesef yeni gelen şeyi oynamayacağız bugün. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun dedim mi? Demediysem şu anda kutlu olsun. Kutlu olsun arkadaşlar. Klasikte yapacağız. Bu arada arkadaşlar bunun partı var. Başlıkta da gördüğünüz gibi. Allah. Başlıkta da gördüğünüz gibi siz de ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Tabi atarsanız okuyorum arkadaşlar. Atmıyorsunuz çünkü. <coughs> Evet. Bir turumuzu atacağız arkadaşlar. Hop bir. Altınları almadık, altınları. Geri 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 geri. Beni almadın. <laughs> Beni almadın. Ya al artık şunu. Bir daha da alamazsam boş vereceğim altınları. He. Allah Allah. Hop ikinci tur geldi. Hop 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 hop. 6 tur atacağız arkadaşlar. Öyle demiştim galiba. Benim unutuyorum ben arkadaşlar. Her şeyi unutuyorum. Unutuyorum. İkinci tur arkadaşlar. Bu.
Neyse. Evet, üçüncü tur arkadaşlar bu arada galiba. Evet öyle. <laughs> 6 tur atacağız arkadaşlar. Oo, orada bir bug oldu arkadaşlar. Bug gibi bir şey. Altınlar hiç, bir tane altın iç içe girmişti arkadaşlar. Buradan da böyle, buradan da böyle, buradan da böyle. Arkadaşlar oyunu merak edenler için oyunun adı Super Bear yazsanız çıkar. Play Store'a Super Bear yazsanız çıkar arkadaşlar. Bu arada bir turumuz kaldı. 7 dakika olmuş bile. Daha 10 tane görev işleyeceğiz ya. Woo! Arkadaşlar inşallah sesim geliyordur ve son tur ve bitti. Evet, burada oturarak düşünelim. Düşünelim çünkü bu şaka şaka arkadaşlar. Şeyi yapsam bile Allah. Ya ne yapıyorum ben? Arkadaşlar bu part 10'a kadar gidecek yani. Bir fikriniz varsa çabuk yazın. Evet, direğin üstünde düşünelim. Evet, sıradaki görev ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun Allah. Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Aklıma bir şey gelmiyor. Ne olsun. Şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Kovandaki tırtılı öldür. Kovandaki tırtılı öldür. Kovandaki tırtılı öldür, öldür. YtLonBP, YtLonBP, öldür. YtLonBP, öldür. Evet arkadaşlar, saçma bir reklamla karşınızdayım.
Bu yılda hangi oyun yüklesem bu devir anladınız işte, ne oyunu yüklesem her şey reklamlı bu devirde ya. Hoppala. Hoppala. Evet arkadaşlar geldik. Bu arada orada bakın, orada bir şey var, gördünüz mü? Bakın. Bakın orada. Gördünüz mü? Like işareti bastım. Çünkü daha işaret eden bir emoji yok arkadaşlar. Evet geldik. Ya bu oyun bu şey. Ya da arkadaşlar 10 tane görev yapmak çok uzun sürer. O yüzden 6-7 tane görev mi yapalım? 5 tane görev yapalım. Şu an kaç tane görev yaptık? Bu üçüncü şu an. Altından 3 çıkartırsanız 5, 4, 3. 3 tane 3 tane görev kaldı arkadaşlar. Evet, tırtılı öldüreceğiz arkadaşlar. Tırtıl boss var ya, böyle şeyi açıyor. Onu öldüreceğiz. Hop. Oh! Oy! Onu nasıl yaptım lan? Hop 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 hopa hop hopa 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 hopa. Bu video çok uzun sürecek be. Şu anda bile 11 dakika var. 11 da 10 da var. Ben ne diyorum? Evet arkadaşlar geldim buraya. Hop hop hopa. Hopa. Evet arkadaşlar tırtıla yaklaşmaya başladık. Bu arada speedrun yapmak isteyenler, kovanda speedrun yapmak isteyenler az önce yaptığımı yapsın. Evet. Geldik beyefendiye. Geldik beyefendiye. Şika'nın dediklerini okumuyorum. Hatta direkt Şika'nın ipuçlarını <laughs> yapıyorum. Kapatıyor. Kapatamadım. Kapattım. Sen nasıl bir oyunsun? <laughs> Gel bakayım. Gel bakalım. Gel bakalım zayıf tırtıl. Bunun neresi zayıf oğlum? Hop hop hop. Bu arada arkadaşlar şu Şika şurada çok yüksek diyor da ağaçlar daha çok yüksek abi, ben anlamadım yani.
Abi ben anlamadım, senin beynin tırtıl kadar mı? Annem. Anam. Hasal yerim. Yerim mi? Benim o sırada benim Türkçe. Yuppi. Ya bu ne? Bonus reklam çıktı. Evet arkadaşlar, sıradaki görevimiz. No. <laughs> Şaka şaka. O 200 şeyimiz olmuş lan. 200 param, 220 paramız. Aa! Neyse iyi. Dönecektik zaten. Bir kutu açalım arkadaşlar. Dua edin. Dua edin bende olmayan bir şey çıksın arkadaşlar. Artık yeni bir şey de istemiyorum. Şey de olsa yeter artık yani. Bunu mu açsam, bunu mu açsam? O piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Bitlendik mi? Temizlendik. Bittik dik. Hayat bilgisi, matematik, Türkçe. Bu. Woho! Oyun sesimi duydu. Anlamaya duyduş mu? Benim nasıl bir Türkçem var? Anlatır mısın? Şunun level çıktı arkadaşlar. Şunu kaydetmiş miydim? Kaydetmiştim. Şunu silelim. Belki yeni bir şey eklemişimdir. Arkadaşlar çok güzel duruyor bu arada, bakın. Pelerin olmasa bile ben çok beğendim arkadaşlar. Tabii ki de videoyu böyle devam etmeyeceğim. Böyle devam edeceğim. Sıradaki görev ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Aha buldum. Bunun Tisopi muydu bunun adı neydi? Bunu araştırmak istiyorlar arkadaşlar. Ben bunu yapmıştım. Ama çok zor arkadaşlar. Yapmak isteyenleri uyarayım. Yani. Ya burnum tıkanıyor. Evet arkadaşlar, bunu yapalım hemen. Ha, çok anladık kanka. Lan. Doktoru kaçırmış. Binelim. Hoppala 40 dakikamız başladı. Arkadaşlar ona saniye diyen Allah. Ona saniye diyenler var arka. Ya buna neyini saniye diyorsunuz dakikaya? Saniye olsaydı bitmişti bile. Hop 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 hop. Orada hamam böceği ne yapıyordu arkadaşlar? Arkadaşlar kaybettik arkadaşlar. Daha en baştan kaybettik ya. Neyse yeniden başla.
Lan ben taktiğini bulmuştum ya. Şöyle gidelim. Ya Allah, Bismillah. Hadi ya. Ya yeter. Ya Allah. Bismillah. Allah. Ya. Oo, kaybettik bile ya. Zamanımız gitti ki orada. Allah Allah. Ağlayacağım ya. Ben niye bu? Oha. Kesin yazdık. Kesin. Benim Türkçem ben nasıl Allah çakın. Benim Türkçem niye bugün bozuk ya? <laughs> Hop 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 hop. Yapıyorum. Bas artık. Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Evin içinde bilim adamı var. Ele biz Hot Wheels'mışız. Bir de deniyorum ya. Sanki yetişecekmiş gibi. Ah. Lan dur. Telif yiyecektik arkadaşlar. Bu son görev bu son görev olsun artık ya. Sonra 2 saat mix yapıyorum, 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 yapıyoruz, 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 yapıyoruz ki. Oy, oy. Ya illa Allah'tan yapıyoruz dedim he. Yoksa yapardık arkadaşlar. Şuradan şöyle hiç kart hiç yapamadık diyenler. <laughs> Yaptım, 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 yaptım sayıyorum. Bana ne, bana ne, bana ne? Yok. Yoksa arkadaşlar yani 1000 saat sürerdi. Neyse. Evet arkadaşlar, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun tekrardan. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi bay bay.